Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın yolu suluyorlar. Şimdi bunda ne var diyebilirsiniz. Bakın ne varmış bunda diyebilirsiniz. Ama size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, bu sokak her hafta sulanır, düzlenir, kepçe geçer, dozer geçer. Yani inanın her hafta buranın bakımı olur. Her hafta. Yani şunu demek istiyorum. İsteseler buraya asfalt atarlar. Bir kere yirmi sene, otuz sene neyse buranın bir daha da masrafı olmaz. Ama niye bu bu kadar masrafı giriyorlar ben size söyleyeyim mi? Arkadaşlar şimdi burada zengin mahallesinde böyle insanlar imza topluyorlar. Çünkü buranın sakin kalmasını istiyorlar. Çok fazla aracın geçmemesini, hız yapmamalarını öyle istedikleri için belediyeye böyle başvuruda bulunuyorlar ve ona göre de vergi ödüyorlar. Ona göre de, de emlak vergisi ödüyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bilmiyorum Türkiye'de eskiden böyle yollarda e, şey olurdu, <laughs> fakir köylü köylüler kalırdı. Ama burada da tam tersi, zenginler arkadaşlar böyle bir yolda kalıyorlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kanada'dan selam olsun.